Merhaba sevgili seyircilerimiz. Bir Engelli Yaşam YouTube kanalı olarak bugün Bakırköy TSYD şubesindeyiz. Yanımda çok değerli sevgili kardeşim masör Hayati Bey yanımda. Kendisiyle hem bir sohbet edeceğiz hem masörlükle ilgili aklımızdan geçen soruları kendisine soracağız. Ve Hayati kardeşim de önce hoş geldin deyip
Hoş bulduk, merhaba.
merhaba. Hem önce Hayati kardeşim bir kendini tanıtırsın. Daha sonra da masörlükle ilgili ben sorularımı sana sorayım diyorum.
Tabii ki seve seve. Benim adım Hayati Münüklü. 1973 Giresun doğumluyum. Özel bir hastanenin fizik tedavi bölümünde masör olarak çalışmaktayım şu an.
Çok güzel. Masörlükle ilgili eğitim nereden aldınız veyahut da bu konu masörlük deyince bildiğim kadarıyla kendi içimde yaptığım araştırmalarda görme engellilerin en çok başarılı olduğu alanlardan santral memurluğu, masörlük ve avukatlık, doğru mu diyebiliyorum? Veyahut da buna ek olarak söyleyebileceğim bir şeyler var mı hayatım?
Var, öğretmenlik var.
Öğretmenlik çok güzel.
Ondan sonra dediğiniz zaten masörlüğü söylediniz.
Hı hı.
Ben de masörlüğü Reşitpaşa'da rehabilitasyon merkezi var, Körler Okulu.
Harika.
Orada kısa dönem bir eğitim almıştım.
Hı.
Sonra yeterli görmedim onu. Aradan zaman geçtikten sonra yani bir 6-7 sene sonra Kadıköy Halk Eğitim Merkezi'nde kendisini burada anayım, Hayri Durmaz hocamdan
Çok iyi.
masörlük dersi aldım ve masör oldum böylece.
Peki toplumumuzda masörlük nasıl biliniyor? Yani son dönemlerde bazı her meslekte olduğu gibi yanlış anlaşılmalar, yanlışlığa doğru söylenen şeyler var. Tabii biz onları tenzih ediyoruz. Her türlü yanlışın da olabileceği gibi çok doğrularla yapılan işler de var. Sen bu doğruların içinde olan birisi kardeşim. Masörlük bu kadar neden hem rağbet görüyor hem de bir yanlış bir algı oluşması var diye.
Teşekkür ederim. Ya toplumumuzda maalesef masajla ilgili ön yargılar var.
Hı hı.
İşte nasıl ifade edeyim? Yani saçma sapan şeylerle ilişkilendiriliyor. Halbuki masaj öyle bir şey değil.
Değil.
Yardımcı bir sağlık yöntemi.
Evet.
İnsanı rahatlatan, fiziken, ruhen rahatlatan, neredeyse 5000 yıllık bir geçmişi olan tedavi yöntemi.
Aa, çok önemli. 5000 yıllık bir harika.
Evet. Ama sizin de belirttiğiniz gibi toplumda Farklı anlayanlar da var. Ne işe yaradığını anlayıp masaj yaptıran insanlar da var. Demin de belirttiğim gibi zaten bir hastanede fizik tedavi bölümünde çalışıyorum. İşte oraya bir sürü hasta geliyor. Boyun sırt fıtığı için, diz menisküsü için, çapraz bağ yırtığı için gibi çeşitli fizik tedavi hastalıkları için hem fizik tedavi görüyorlar hem de biz masaj yapıyoruz kendilerine.
Çok güzel.
Ve çok memnun oluyor, özür dilerim, ve çok memnun olarak ayrılıyorlar.
Harika. Ben bir de fizik tedavi ile masörlüğün arasındaki olan ilişkilendirmeyi yapsak ikisi de ayrı bir alan mı yoksa birbirine yakın olan bir alan mı desek?
Fizik tedavi daha çok germe açma gibi elektroterapi içeren farklı bir sağlık yöntemi.
Uygulama.
Masaj tamamıyla manipülasyon, yani elle yapılan bir tedavi şekli.
Hı hı.
Ya da yardımcı tedavi diyelim.
Peki en çok gelen hangi gruplar geliyor masajla ilgili sıkıntılarını dile getiriyorlar ve faydasını görüyorlar desek?
Tamamlayıcı tedavi. Donuk omuz, omuz yırtığı, ondan sonra boyun bel fıtığı,
Donuk omuz, boyun bel fıtığı.
evet, bacağıyla ilgili sorunları olan, işte diziyle ilgili gibi vücudunun çeşitli bölgelerinde rahatsızlığı, fizik tedavi ihtiyacı duyan ve bu rahatsızlığı yaşayan insanlar bizim birimimize gelip tedavi olup ondan sonra da şifa bulup iyileşip ayrılıyorlar.
Hı hı. Evet. Mesela donuk omuz benim bildiğim kadarıyla şeker hastalarında daha çok olan bir sıkıntı olarak görülüyor. Şeker hastaları bu konuda daha fazla muzdaripler diye görüyorum. Ve ben Samet'le söyleyeyim, bir şeker hastası olarak da donuk omuzla ilgili gördüğüm tedavide fizik tedavi almıştım.
Evet.
Gayet de faydasını görmüştüm. Onun için de bu tür manuel, sizin yaptığınız terapiler manuel diye ben düşünebilirim.
Evet, evet, doğru.
Ama bu alanda da görme engellilerin daha çok talep edilen birileri olduğunu ben az çok yaptığım araştırmada ortaya çıkıyor. Doğru mu acaba?
Doğru. Ben size şöyle bir bilgi vereyim. Japonya'da çok doğru bulduğum, hani belki taraflı konuşuyor olacağım ama çok güzel bir uygulama var. Japonya'da sadece görme engelliler masör olabiliyor.
Aa, çok iyi.
Çünkü hani biz görme engelliler zaten dezavantajlı, toplumda dezavantajlı grupta olduğumuz için hani iş bulabilmemiz için ve masörlük tamamıyla elle yapılan bir, elle icra edilen bir meslek olduğu için Japonya'da böyle bence çok faydalı bir uygulama var. Görme engellilerin daha iyi yapabildiği konusuna gelecek olursak, evet, gören insanlara göre belki biraz daha iyi hissediyor olabiliriz.
Evet.
Ama bu hani gören görmeyen diye belki ayrım yapmak zor olur ama bir insan Yani gören bir insan da kendisini bu konuda yetiştirebilir, ilerletebilir.
Yetiştirebilir. Evet. Bir de ben şimdi şeye değinmek istiyorum. Masörlüğün dışına biraz çıkacağım. Albinizmle ilgili böyle bir sıkıntıyı da sen yaşıyorsun ama ben dernek camiasında seni tanıdığım günden beri hep de kibar beyefendiliğin yanında çok da mücadeleci yanını gördüm.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
İşte masörlük, iş hayatın, albinizmle çalışmak bunlar kolay bir şey değil.
Sizin tevazunuz.
Albinizmle ilgili sıkıntıların var mı diye sorsam ne dersin?
Albinizmle ilgili sıkıntılarım var. Adnan Bey, az görmek o kadar enteresan, açıklaması zor ki. Yani az görmenin bir standartı yok. Yani açıklaması yok. Örnek veriyorum, bir metre ilerideki bir insanı, bir objeyi görebilirim ama burnumun, hani bu ışığın geliş açısıyla alakalı, burnumun dibindeki herhangi bir şeyi göremeyebilirim de. Yani sonra bunu insanlara açıklamak çok zor oluyor. Kimi insan sen çok iyi görüyorsun diyor. Kimi insan hiç görmüyorsun diyor. Arada kalmak çok zor oluyor benim için.
Ve ona bakacak olursak görmekle bakmak arasında da fark var zaten.
Fark var, evet, doğru.
Yani biz bir sürü gören insanları görüyoruz da neleri görmemizden geldiğini de biliyoruz yani, öyle değil mi yani hayat kardeşim?
Doğru, doğru. Onlar duyarsız insanlar.
Evet, duyarsız olsun. Duyarsız olmayalım. Biz duyarlı olalım ki her işte o konuda sıkıntılara gidelim. Albinizm bildiğim kadarıyla yazın sizi daha çok güneş ışınları etkiliyor. Doğru mu?
Şimdi Adnan Bey çok doğru. Siz gören insanlar mı diyeyim ya da buğday tenli insanlar diyeyim. Güneş doğduğunda böyle bir ferahlarsınız, rahatlarsınız, böyle bir neşeniz artar.
Evet. Aha.
Biz albinoların da tam tersi, güneş bizim karanlığımız. Yani tabii biraz mübalağa yapıyorum, abartıyorum.
Yo, doğrudur. Güzel bir tespit. Bence güzel bir tespit.
Şunu söyleyecektim, biraz abartıyorum belki ama güneş 100 yıl doğmasın, niye doğdu diye aklıma gelmez.
Aa.
O kadar sevmeyiz yani güneşi.
Aa, yapmayın ya. <laughs> Çok enteresan ya gerçekten. Bir şey daha öğrenmiş oldum. Harikasınız ya. O zaman albinizm ile şu anda yaşadığınız öyle bir kıyaslamaya girmek belki saçma olacak ama albinizmle ve ilgili görmeyle ilgili ikisini bir araya koyduğunuzda hangisi daha sıkıntılı diye bir soru sorsam?
Hemen hemen yazın albinizm, genel olarak da görme. Ben izin verirseniz albinizmin ne olduğunu anlatayım izninizle.
Tabii.
Albinizm bu derimizin altında pigment diye bir madde var. Deriyi renklendiren. Sizde olduğu için siz benim gibi açık tenli beyaz değilsiniz. O pigment maddesi gözde de yok ve gözde de olmadığı için görme kaybına sebep oluyor. Yani bende %90 görme kaybı var ve albinizm genetik. Ben bu genleri anne tarafından aldım. Benim annemin dedesi albinoymuş. Ondan da bana geçti.
Yani ben de evlendiğimde illaki yani çocuklarım olmayacak büyük bir ihtimalle ama eğer evlenirsem torunlarım büyük bir ihtimalle torunlarımdan bir tanesi ya da kesin albino olacak.
Evet. Öyle mi? Ha, çok enteresan.
Evet. Çünkü soya çekim bu.
Ha,
Genler böyle soydan soya geçiyor.
genetik.
Evet. Genetik doğru.
Çok çok enteresan. Tabii ki bununla birlikte albinizme baktığımızda böyle bir sağlık sorununa baktığımızda sayısal olarak böyle bir araştırma yaptın mı? Ne kadar ülkemizde albinizm var?
Ha, Türkiye'de ne kadar albino var bilmiyorum ama hani genel olarak görme engelli sanırım 1 milyon diye biliyorum.
Yani albinizm nedeniyle mi? Yani senin
Ha yok yok yok. Genel görme engelli.
şimdi albinizm görme engelliliğiyle ilgili bir sıkıntısı var mı?
Evet.
Yani albinizm olan kişi görmeyecek de bir şey var mı?
Var, evet.
Ha, var değil mi öyle?
Tabii çünkü gözde de pigment olmadığı için gözde pigmentin olmaması %90 görme kaybına sebep oluyor.
Heh. Oo, bu da enteresan.
Ya, hani dediğim gibi şimdi ben sizi burada görüyorum. Hani dışarıda böyle burnunuzun dibinden geçerim. Siz bana dersiniz ki ya Hayati ile biz işte muhabbet ettik, röportaj yaptık. Bana niye selam vermedi?
Görmemezlikten geliyor diyor.
<laughs> Halbuki evet,
<laughs> Ya bir yerde de iyi aslında ya. Bazen insan görmeyeceğimiz insanlar da bir bahane olur hayatı kardeşim <laughs> desek. Ya enteresan ya. Gerçekten şeye baktığımızda trajedi komik yani hayatın içerisinde.
hayatın akışına. Evet, trajikomik doğru.
Trajedi ve komiğim
Buna benzer dönüşleri alıyorum. Arkadaşlar diyor ki Hayati işte orada seni gördüm niye selam vermedin falan diyor bana. Halbuki ben kendisini görmedim ki. Ama evet o benim onu gördüğümü zannediyor.
görür gibi. Ya, çok enteresan.
Ve sonra böyle bir tavır takıma falan oluyor. Ben açıklıyorum tabii ki durumu. Sonra konu anlaşılıyor.
Peki özel bir şey sormak istesem izin verir misin?
Tabii ki buyurun.
Evlenmiş olsan aynı senin konumundaki sıkıntıyı yaşayan insanla evlenmeyi düşünür müsün? Yoksa ya benim öyle bir tercihim yok Adnan abi işte benim için çok fark etmez, duygusal olarak anlaştıktan sonra mesele yok mu dersin?
Adnan abi tabii ki. Evet, aynen Adnan abi dediğiniz gibi derim. Seveyim fark etmez.
Ya, çok güzel.
Siyahi bir insan da olur. Hiç önemli değil.
Ha, çok iyi. Yani biz <laughs> renkler aslında siyah seversen siyah beyaz olur, Beşiktaş olur o zaman deriz.
Renk önemli değil. Önemli olan sevmek.
Yani daha böyle sportif bir...
Beşiktaş rengine uymuş oluruz ama ben Galatasaraylıyım.
Öyle mi? <laughs> O da ayrı bir mesele. Gerçekten hayata bakışımda gördüğüm kadar hayatı ilk zamanlar tabii ki insanoğlunun engelliliği kabul etmesi çok böyle kolay bir şey değil. Yani hiç kimse ben engelli oldum diye sevineyim demez. Böyle saçmalıklar da olmasın hayatımızda. Ama olduktan sonra da ilk önce insanımız onu kabulleniyor değil mi bildiğim kadarıyla? Ondan sonra zorundayız daha doğrusu.
Kabullenmek zorundayız.
Senin kabullenme sürecin nasıl geçti hayatı kardeşim?
Adnan abi, benim kabullenme sürecim çok kolay geçti. Çünkü annem babam ben biraz görüyorum diye beni görme engelli olarak kabul etmediler. Kabul ettiler. Pardon özür dilerim, kabul etmediler. Beni görme engelli olarak görmediler. Yani beni engelli olarak görmediler.
Evet. Evet. Genelde anne babalarımızın yaptığı şeyler.
Ben bunu
Evet.
bir bakıma bunun avantajını yaşadım. Annem, babam beni, ailem beni işte bu görme engelli az görüyor, dışarıya çıkartmayalım, evde kalsın gibi beni eve hapsetmiş olsaydılar belki de yaşama uyum sağlamam, adapte olmam bu kadar kolay olmayacaktı.
Çok doğru.
Benim küçüklüğüm çok yaramazdı, çok yaramazlıklarla geçti.
Öyle mi?
Evet.
O şimdiki beyefendinin geçmişteki yaptıklarını kapatması.
Çocuktum ama. <laughs> Çocuktum o zamanlar.
<laughs> Ne gibi ilginç bir anın var mıydı?
Var, anlatayım Adnan abi izninle.
Tabii, tabii.
Ya şimdi bir sürü çocuk top oynuyoruz. Yani çok iyi hatırlıyorum. Yani tahminen 10-12 tane çocuk benim akranlarım işte, benimle yaşıt olanlar. Top oynuyoruz. Bir tane mahallemizde bir tane abla geldi, o kadar çocuğun içinde bana bağırdı.
Ha.
Ben de ona bir tane yumruk atmıştım.
Öyle mi? Oo.
2 hafta çenesi ağrımış.
Şiddet kötü. <laughs> Evet.
Sonra tabii geldi, barıştık. Beni işte şikayet etmişlerdi. Konuştuk falan, barıştık ama yani 9-10 yaşlarında falandım. Yani o kadar çocuk var, sen gel o kadar çocuğun içerisinde beni azarla.
Ama senin rengi, ama şeyin renginden belli oluyor. Değil mi?
Renginden belki de evet.
Ben de <laughs> onu diyeceğim.
<laughs>
Ya orada beyaz biri var.
Biri var, çıbanbaşı budur dedi herhalde.
<laughs> Çok güzel ya.
<laughs>
Harika. Peki dernekle tanışma süreci ne zaman oldu? Dernekler senin hayatında ne gibi rol oynadı? Derneğin sana katkısı, faydası nedir diye bir soru sorsam.
Ben önce 94 ya da 95 yılında önce Altı Nokta Körler Derneği'ne üye olmuştum.
Evet.
Körlükle görmeyen insanlarla orada tanıştım. Benim hayatıma tabii ki sosyal anlamda, eğitim anlamında da katkıları oldu derneğin. İşte ben de sosyalleştim derneğe gidip gelerek. Ondan sonra görme engelli oluşumu daha da kabullendim. Ve bununla birlikte hani bir görme engelli ve albino bir birey olarak nasıl hayatımı kolaylaştırırımı arkadaşlarımla konuşarak, onlarla paylaşımlar yaparak böyle aradan yıllar geçerek öğrendim.
Çok iyi.
Ve daha sonra da başkanımız Sayın Yüksel Hoş'la uzun yıllardır tanışıklığımız, arkadaşlığımız vardı. Kendisi işte Türkiye Sakatlar Derneği'nin burasının yani Bakırköy Şubesi'nin başkanı oldu. Ben de buraya üye oldum. Mümkün oldukça buraya da gelip gidiyorum ve burada Ortopedik engelli arkadaşlarla da buluştuk.
Buluştuk.
Onların empati kurup onların da hayatlarını öğrenmeye çalışıyorum.
Ortak mücadeleye katıldınız.
Ortak mücadele, evet. Zaten biz engellilerin ortak mücadelesi engelli hakları.
Çok doğru. Çok doğru. Ben de sevgili izleyicilerim, şimdi Hayati kardeşim bunu söylediği için hemen ben de bir konuyu getirmek istiyorum. Şöyle bir şey. Ben de bu derneğin kurucularındanım. Yani bu derneğin kurucu olan 3 kişiden biriyim.
Üyelerindensiniz, evet.
Ve bu senede yönetim kuruluna geldim. Yani başkan yardımcısı olarak Yüksel Bey ile birlikte elimizden geldikçe çalışmaya karar verdik. Gerçekten Bakırköy Şubesi tüm şubeler gibi güzel hizmetler vermeye başladık. Yani çok böyle anlatmak istemiyoruz ama birkaçını da anlatabiliriz. Burada bir çok güzel bir anlatmalıyız bence.
Anlatmalıyız bence.
Evet, çok doğru diyorsun.
İnsanlar bilsinler.
Bilsin. Ve çok güzel burada bir İngilizce kursu veriliyor. Burada çok güzel diğer yaş grubunu yaş almış insanların burada ortaklaşa çalışma alanları oluşturuldu. İşte örgü işi, diğer işler, insan kitap kulübü, bunlar kitap kulübü de çok önemli. Barış Bey'in burada çok önemli bir dengeyi sağladığı ve diğer kişilere de emeği var.
Emeği var.
Yüksel Bey anakeza hukukçu olarak, avukat olarak diğer engelli hakları ile ilgili her türlü bilgiyi veren ve bilgilendiren biri. Benim de nacizane yaşadığım tecrübelerle birlikte sosyal medyada da Bir Engelli Yaşam YouTube kanalı olarak ısrarla bazı arkadaşlarımın dediği gibi çok böyle atlıyorum ama Bir Engelli Yaşam YouTube kanalına abone olmayı unutmayın demeyi çok unutuyorum.
Yorum da yapsınlar.
Yorum da bravo.
Like tuşuna da bassınlar diyelim.
Bravo. Hayatı, hatta senin geçen günlerde çok güzel bir şeyin oldu. Adnan abi 16 kişi beğendik diye bir şey yazmıştın. Hatta bunu yazan kimdi? Yönetmenim sordu. Ya bu çok önemli bir şeydi. 16 kişi beğendik diye bir yorum yazmışsın.
Evet.
Bu o kadar çok kıymetli bir şey ki ben bunu aldığımda senden dolayı çok sevindim. Sonra seni gösterdim. Videolarında yapmış olduğumuz dönemsel röportajda senin bir röportajın vardı.
Röportajlarda, evet.
Dedim, beyefendi niye almıyorsun? Gayet Türkçesi çok güzel ve albinizmle ilgili ve görme engelli yaşadığı ilgili konuları anlatsın diye. Ve özellikle benden daha çok yönetmenimin seni seçmesiyle buraya geldin Hayati.
Ben de kendisine buradan gıyaben teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim. İlerleyen günler için neler düşünüyorsun Hayati kardeşim? Hayatının akışı ne olmalı? Evlenmeyi düşünüyor musun diye bir özel bir soru.
Evlenmeyi düşünmüyorum.
Düşünmüyor, eyvah.
<laughs> Çok net konuşayım.
<laughs> Çok net, neden öyle? Ekonomik şartlar mı, geçim mi, nedir?
Ya ekonomi
Bir engellinin evlenmesiyle ilgili düşünceler nedir diye sorsam.
ya sevmek istiyorum. O kişiyle o zaman biraz açık kapı bırakayım yani tabiri caizse.
Bravo. Heh, açık kapı bırak.
O kişiyle karşılaşırsam olabilir. Öyle diyeyim o zaman.
Tabii ekonomik şartlar da var tabii ki.
Ekonomik şartlar da var tabii ki. Yok diyemem. Tabii ki var.
Çünkü engellilerin bir de sosyalleşmesi açısından imkanları daha zor gözüküyor diye düşünüyorlar sevgili diğer engelsiz olan gruplar ama inanır mısınız bana göre engelli gruplar daha çok sosyalleşiyor. Ve daha çok hızlı birlikte hareket edebiliyorlar. Doğru mu diyorum Hayati kardeşim?
Doğru diyorsunuz. Biz engelli grupları, çünkü bizim bir noktamız var, buluşma noktamız var, ortak sorunlarımız var. Bunlar bizi bir araya getiriyor ve kaynaşmamızı sağlıyor.
Ve randevuları da hiç şaşmıyor. Yani öyle aksayan bir yanı yok yani. Şurada olacağız <laughs> dendiği zaman bütün engelliler orada oluyor. Ve burada da yapılan etkinlikler, mesela bir pilav etkinliği olsun, diğer iftar etkinliği olsun. Gerçekten Bakırköy Şubesi ve gelen katılımcıların da çok nezih oluşu. Gerçekten çok kaliteli dostlarla da ben de burada tanıştım. Benim için de çok iyi yer oldu. Benim için de bir hayatın devamı oldu diyebilirim.
Çok güzel.
Ve son olarak başka söylemek istediğin albinizm ve görme engelliliğiyle ilgili toplumumuzda ne gibi bir duyarlılık bekliyorsun diye sorsam.
Ya şöyle cevap vereyim. Öncelikle belediyelerden bekliyoruz bu duyarlılığı.
Evet.
Bunlar bizim ortak sorunlarımız biliyorsunuz.
Aha.
İşte yürüyen merdivenlerin çalışması, asansörlerin çalışması. Biz görme engelliler hakkında konuşmam gerekirse biz biliyorsunuz sese odaklı bir engelli grubuz.
Evet.
Toplu taşıma araçlarındaki ses sisteminin düzgün çalışması gibi.
Ses olayı çok önemli değil mi? Otobüslerde olsun bir uyarıcı mekanizma olarak sizi en azından hareket kabiliyetinizi belirliyor.
Tabii ki yani hangi durakta ineceğimizi oradan bilgi alarak öğreniyoruz.
Hı hı.
Toplumdan da diyelim ki bir görme engelli bir vatandaşla karşılaştı diyelim bir toplumumuzda herhangi birisi. Hemen direkt koluna girmesin. Önce bir sorsun. Yardıma ihtiyacın var mı? Yardım istiyor musunuz diye.
Evet.
O kişi zaten o görme engelli birey kendisine söyler. Yani yardıma ihtiyacım var ya da yok der. Hani bazı vatandaşlarımız tamam sağ olsunlar iyilik yapmak istiyorlar.
Çok doğru.
Kolundan tutuyor. Hemen karşıdan karşıya geçiriyor. Yani o kişi belki karşıdan karşıya geçmeyecek. O noktada birisini bekliyor olabilir gibi.
Birini bekliyor. Evet, doğru. Çok doğru. Doğru. Ben katılımından dolayı çok teşekkür ederim Hayati kardeşim.
Ben de teşekkür ederim.
Bu burada kalmayacak. İlerleyen günlerde inşallah tekrardan bir araya geleceğiz diye düşünüyorum.
Başka konularda da tabii ki elimden geldiği kadarıyla röportajlarınızda iştirak etmek isterim ben de.
Evet. Çok sağ ol. Özel masörlük uygulaması yapıyor musunuz? Öyle bir talep geldiği zaman onu da buradan belirtelim.
Yapıyorum, evet. Evet. Evet, yapıyorum.
Yapıyorsunuz. O zaman buradan da sevgili izleyicilerimize duyurusunu yapalım. Öyle bir özel talep olduğu zaman Hayati kardeşime ulaşmak için benle YouTube kanalımızdan diyaloğa girebilirler, iletişim alabilirler.
İletişime, evet.
Sevgili izleyicilerimiz, ben burada Programı noktalanırken şunu söylemek istiyorum. Ve çok değerli psikolog arkadaşım, yani 1979-80 yılından tanıdığım Mehmet Güngör'ün lafıyla kapatmak istiyorum. Görme engellilerin eli kolu ortopedik engeller olacak. Ortopedik engellerin de eli kolu ayağı biz olacağız demişti.
Evet, Mehmet abi tanıyorum.
Evet.
Mehmet Güngör doğru söylemiş.
Evet, 79-80'de söylediği söz hala geçerli. Onun için biz Mehmet Güngör'ü de burada sevgiyle anmak istiyoruz. Hatta programa çok davet etmeme rağmen bir türlü ben o işleri beceremem diyor ama aslında hayatımıza çok renk katan biri ve çok işler becerdi benim hayatımda da.
Kişisel, özür dilerim, sözünü kestim Adnan abi.
Estağfurullah.
Mehmet Güngör, Mehmet abi kişisel muhabbetleri çok güzeldir.
Çok güzel. Çok.
Bir gün konuşalım kendisiyle. Önceden böyle bir şey yapalım, ısınma röportajı yapalım.
<laughs> Aniden çekelim diyorsunuz değil mi?
<laughs> Ya da habersiz.
Evet. Evet. Evet.
<laughs>
Sevgiyle görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalınız. Çok sağ olun.